Ne olur bu gece uykumu bölme Var git düşlerimden. Var git bu akşam. Tam unuttum derken aklıma düşme. Var git düşlerimden. Var git bu akşam. Yağmur istiyorsan göz yaşıma bak. Yangın istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun? Beni benimle bırak Var git gözlerimden Var git bu akşam Nasıl unutulur böyle sevgiler Neler yaşamıştık Biri düşün neler Her köşede durur Senden gölgeler Var git gözlerimden Var git bu akşam Aldığım her nefes seni fısıldar Geleri ta kalbime vurur şarkılar Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar Var git anılardan, var git bu akşam Gözlerin bir kilit vurdu gönlüme Senden başkasını hiç sevemem Ne engeller koydu kader önüme Yine de ben senden vazgeçemem. Aşkın ateş oldu kahrolmam için, hasret kurşun oldu vurulmam için, günler asır oldu yıkılmam için. Yine de ben senden vazgeçemedim. Ne büyük bir aşkın anlatamadım. Kimler gelip geçti unutamadım. Uğrunda mevsimler yıllar harcadım. Yine de ben senden vazgeçemedim. O seni düşünmek yok mu? Geceleri dolusu seni düşünmek. Sarılmak karınlıklara sen diye. Sen diye kucaklamak, yorganı okşamak. O seni beklemek yok mu? Her gün sabahlara dek uykusuz beklemek. Ah ayak sesleri, kapı gıcırtıları. Bilemezsin, bir defa yaşamaktır o bin defa ölmek. O seni özlemek yok mu? Gözlerini, nefesini, kokunu özlemek. Uzun uzun göz göze gelmek seninle. Seninle beraber olmak, huzur bulmak. O seni gizlemek yok mu? Kuşlardan, çiçeklerden kıskanıp gizlenmek. Seni saklamak yok mu içimde delice, divanece. Öylece yaşamak seni, öylece sevmek. Ve seni kaybetmek yok mu? Bulduktan sonra kaybetmek. İşte o beni yakan, yıkan, solduran. Ses versem de duyamazsın ki artık. Yüreğimde kan, gözlerimde kan. Ellerim titredi veda ederken. Yalvarıp dur gitme diyesim geldi. Sen gittin karardı gözümle dünya. O anda orada öresim geldi. Ölesim geldi.